Selamlar efendim herkese. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım bugün. Doğada yaşayabileceğiniz tekerlekli ev keşifleriyle karşınıza gelmeye devam ediyorum. Yine bayılacaksınız bu eve. Böyle düşünüyorum. İçerisine girdiğimde sıcacık bir yuvaya girmişim hissiyatı veren arkamda gördüğünüz dış tasarımında beyaz ve antrasit tonların kullanıldığı çok beğeneceğiniz bu şık diyebileceğim ev keşfiyle karşınızdayım bugün arkadaşlar. Buyurun hep beraber keşfimize başlayalım. CNR Expo Kamp ve Karavan Fuarı'ndayız arkadaşlar. Şu anda Yeni Kapı'dayız ama muhtemelen siz bu videoyu izliyor olduğunuzda bu fuar bitmiş olacak. Ama hiç üzülmeyin. Ben size şu anda önünde bulunduğumuz bu arkamda gördüğünüz Tiny House'un üretim yerinin neresi olduğunu söyleyeceğim bu videonun içerisinde. Üreticilerden birisi olan Fırat Bey şu anda yanımda arkadaşlar. Fırat Bey merhaba, hoş geldiniz videoma.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor fuar?
Valla çok güzel. Sizin ikinci günümüz, ilk günümüz de beklediğimizden daha yoğun ve hareketliydi.
İkinci günü.
Bugün de yağmura rağmen yine o hareketliliği koruyoruz. İnşallah hafta sonu daha fazla müşterilerimizle buluşup güzel bir fuar geçireceğiz.
İlk defa
İlk defa fuara katıldık. Sizin ziyaretiniz de ayrıca bizi onurlandırdı. Çok teşekkür ederiz.
teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bir Bursa firması arkadaşlar Gahus Tiny House. Biraz Gahus Tiny House'tan ve biraz da kendinizden bahsedebilir misiniz bize? İzleyicilerimiz detaylı bilgi sahibi olsunlar.
Önce kendimden bahsedeyim. Ben Fırat Köksal, Bursa'da çalışıyoruz. İnşaat mühendisiyim. Aynı zamanda inşaat sektöründe de çalışan bir firmamız vardı. Sektörümüzü hareketlendirmek ve farklı bir alternatif yaratmak adına Gahus firmamızı da kurduk. 2 yıldır Gahus markamız adı altında tekerlekli evler üreterek müşterilerimize ulaşmaya çalışıyoruz.
Fırat Bey, Gahus ne demek?
Gahus, Danimarkaca yürüyen ev anlamına gelen bir kelime. İsimde Türkçe karakterden arınmış, telaffuzu kolay olacağını düşündüğümüz için yürüyen ev anlamında Gahus kelimesini tercih ettik. Güzel bir logo tasarımıyla işimizi destekleyecek hale getirmek istiyoruz. Bu şekilde bir marka oluşturmaya çalışıyoruz. İnşallah da ileride daha fazla üretimle markamızı güçlendirmeye çalışacağız.
Aslında çeşitli üretimleriniz var. Ben Instagram hesabınızdan gördüm, inceledim detaylı bir şekilde üretimlerinizi. Buraya sadece iki tane modelinizi getirdiniz. Birisi Dante, diğeri de Lena modeli.
Evet.
Hem isimler nereden geliyor hem de Tiny House'larla ilgili de bilgi alacağım sizden bu noktada.
İsim konusunda da yine Latince isimler üzerinde çalışmayı seviyoruz. Lena yine ay ışığı anlamına gelen bir kelime. Dante kelimesi de yine bu şekilde bulduğumuz isimlerden biri. Neva Bademli diye bir projemiz de var Bursa'da. Arsasıyla beraber satacağımız bir projemiz. Genelde Latince isimlerden esinlenerek kullanıyoruz. Çok fazla modelimiz var. Kişiye özel üretim, tasarım da yapabiliyoruz. Kendi fabrikamız ve atölyemiz olduğu için üretimlerin tamamen bizden çıkıyor. Proje tasarımını da biz yapıyoruz. Müşterilerimizin ihtiyacına, talebine göre de farklı tasarımları yapıp müşterinin beğenisine sunabiliyoruz. Fuara özel iki tane modelimizi getirdik. Biri Dante modelimiz.
Evet.
3 oda ve bir salondan oluşuyor bu projemiz. Diğer modelimiz de Lena modelimiz. Belki birazdan onu da yanında size daha detaylı paylaşmış olabiliriz.
Evet, onu da gösterelim mutlaka.
Burada evet, aynen.
3+1, 2+1. 3+1 olan bu Dante modelini bu kısımdan değil de direkt evin üzerinden inceleyelim mi?
Tabii ki olur.
Öyle geçelim. Şu anda verandasındayız Dante modelinin. Veranda üretimi de teslimatı da yapıyor musunuz?
Veranda ürünümüz opsiyonel oluyor. Yine istedikleri ölçüde üretebiliyoruz. Bu 2,5'a 6 metre uzunluğunda bir veranda. Müşterilerin talebine göre farklı renklerde üretim sağlayabiliyoruz.
Çok beğendim. Özellikle bu kısımları, bu parmaklık kısımlarını çok beğendim. Beyaz ve ahşap tonlarında tasarlamışsınız.
Evet.
Verandada tik ağacı kullanılıyor değil mi? En dayanıklısı o. Bildiğim kadarıyla.
Yani tik de olabiliyor. Daha ekonomik olmasını isterlerse Sibirya çamından da yapabiliyoruz. Tabii ahşap olduğu için ürünün bakımı ve korunması önemli dış mekanlarda.
Evet.
Tik ağacı da kullanıyoruz. Yine müşterimizin talebine göre istediği ağacı kullanabiliriz.
Evet. Dante modelinin şu anda ön cephesini görüyoruz arkadaşlar. Şu anda fuarda bulunan iki tekerlekli evinizde de beyaz ve antrasit tonları uygulamışsınız.
Evet, aynen. Bu renkler bizim sevdiğimiz renkler. Aynı zamanda bir de Tiny House'da çok klasik hale gelmiş ahşap dokuyla antrasit rengi çok yoğundu. Biz biraz daha sıcak bir ortam, biraz daha farklılık katmak adına bu renkleri tercih ettik.
Biraz daha Avrupa'yı geldi bana.
Evet, aynen. O şey hani bir sıcaklık hissi veriyor. Daha doğal bir ev ortamı insanlara hissettiriyor. Şu anda da güzel geri dönüşler alıyoruz bu çalıştığımız renklerle ilgili. Bizim tercihlerimiz bunlardı ama yine müşterilerimizin istediği farklı renk alternatiflerini değerlendirebiliyoruz tabii ki.
Cephelerde alüminyum kenet değil de ahşap uygulaması yaptınız değil mi?
Evet. Doğrudur, aynen. Cephede alüminyum kenetimiz yok. Çatımızda sadece kenet çatı sistemimiz var. Cephenin tamamında ahşap kullandık.
Evet, ahşabın üzerine renkli cila uygulaması yapmışsınız.
Evet, aynen. Aynen, özel ahşap boyası var üzerinde.
Evet.
Ahşap üzerinde ahşap boyamızla.
Fırat Bey, en merak ettikleri soruyu soracağım ben bu videoda size. Videolarda değinmiyorum diye kızıyor biraz bana. Serzenişte bulunuyor izleyiciler. Fiyata değinelim mi? Fiyatı öğrenmek istiyoruz aslında sizden.
Değinelim. Şu an fuara özel ve bugün itibariyle fiyatımız 625.000 artı KDV olarak sizlere sunuyoruz. Fuarda gördüğümüz ürünler dahil verandasıyla almayı düşünenler için de 725.000 artı KDV.
Aslında şu anki piyasaya göre, çünkü piyasalarımız biraz sıkıntılı biliyorsunuz. Bana soracak olursanız bir tık uygun fiyatınız. Bana uygun geldi.
Evet, aynen. Hani fuarda zaten bunu biz de hissettik, fiyatımız biraz uygun ama bizim asıl hedefimiz bir üretim maliyetimiz var. Cüzi bir karla daha fazla kullanıcıya ulaşıp hani az kazanıp çok üretim yapıp daha fazla insanla bu ürünü buluşturmak hedefinde. O yüzden kar marjlarımızı biraz aşağıda tutarak böyle bir fiyat politikası izledik. İnşallah daha fazla kişiye bunları ulaştıracağız.
Kapımızı kapattık. Fuar alanında olduğumuzdan dolayı içeriye kimse girmesin diye arkadaşlar size güzel bir video çıkarabilmek adına. Bu arada şu detaydan bahsetmek istiyorum. Kapıyı kapattığımız anda dışarıdan kendimizi izole ettik içeride. Çok güzel bir ses yalıtımı yapmışsınız gerçekten.
Evet. Çok güzel bir sessizlik yaşadık gerçekten.
Evet, çok güzel. Bakın böyle açıyoruz. Uuu, bir ses var ve kapatıyoruz. Kendimizi direkt izole bir alanda hissediyoruz şu anda.
Sessizlik. Evet.
3+1 27 metrekareydi değil mi?
Evet, doğrudur. 27 metrekare.
Tamamdır. 27 metrekare. Odalardan bahsederek hemen evin içerisini gezelim istiyorum.
Tabii.
Biraz hızlıca gezelim.
Tamam, olur. Diğer taraf.
Karşı taraftaki evi de gezelim.
Tamamdır.
Onu da görsünler.
Burada bir yatak odamız var. Aşağıda çocuk oyun alanı oluşturduk. Ama eğer iki çocuk olur kullanılmak istenirse aşağıda da yatak alanına dönüştürülebilir bir alanımız var.
İki kişi rahatlıkla yatabilir burada. Ben burayı çok beğendim. Loft katlardaki gibi yükseklikten yana çok büyük bir sıkıntı yok. Belki 1.65 boya sahip olanlar ayakta bile durabilir o noktada, değil mi?
Evet, durabilir. Aynen durabilir.
Öyle düşünüyorum.
Burada
Pencereler de hoş olmuş. İki tane minik minik ayrı ayrı pencereler konumlandırmışsınız oraya.
evet. Aynen, o da dış tasarımımız için güzel bir detay oldu.
Evet, ben dış tasarımınızı zaten çok beğendim.
Evet.
Bir tık farklı olmuş birçok tiny house'a göre.
Teşekkür ederiz.
Bu noktada giriş yaptıktan sonra oturma alanı bulunuyor. 3+1 dedik ya, o birlik kısım burası arkadaşlar.
Evet.
<laughs> İkilik kısmı gezdik. Diğer birlik kısımda loft katta bulunuyor. Mutfağı mı gezelim önce, loft katı mı?
Bence aşağıdayken mutfağı gezelim.
Tamamdır.
Burada güzel geniş bir mutfak alanı oluşturduk. Rahat rahat yıkama alanı, pişirme alanı ve burada saklama alanımız mevcut. Dolaplarımız oldukça kullanışlı. Bulaşık makinemiz evyenin sol tarafında rahat açılıp kapanır.
Bu detaylar da önemli değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bunlara ben de özen gösteriyorum.
Yani hani burada
Bakın burada yıkadınız bulaşığınızı, akıttınız.
evet.
Bulaşık makinesini dizdiniz. Bu noktada yani evyenin sağ tarafında ve sol tarafında çalışabileceğiniz, yemeğinizi hazırlayabileceğiniz alanlar bulunuyor. Yani bu evyenin aslında gelişi güzel bir şekilde konumlanmaması gerekiyor.
Kesinlikle. Evet. Bu küçük detaylar bu kadar küçük alanda çok önemli.
Bu küçük ama hayat kurtaran bir detay.
Kesinlikle. Evet.
Evet, oldukça büyük bir tezgah var. Güzel, verimli bir şekilde kullanmışsınız. İki gözlü elektrikli, elektrikli mi bilmiyorum.
Bu gazlı modelimiz.
Gazlı.
Elektrik kapasitesi olmayan yerlerde problem olabilir diye biz gazlı ocak kullanıyoruz. Ama isteyen müşterimize opsiyon olarak elektrikli ocak da sunabiliyoruz.
Pencereyi göstermek istiyorum.
Burada pencere, evet, yani
Kocaman bir pencere var mutfakta arkadaşlar.
aynen, mutfakta açık alana bakarak çalışmak herkes için keyifli olur. Ben de mutfağı seven biri olarak bir manzaraya karşı mutfakta olmak keyifli olacaktır diye düşündük.
Ha, mutfağı sevdiğinizden dolayı özellikle mutfağa ayrı bir özenmişsiniz.
Evet, mutfağı, evet, aynen aynen, <laughs> evet.
Tamam, oradan geliyor. Bu da önemli bir detay demek ki. Hemen karşı tarafta şu an Fırat Bey'in olduğu noktada banyo bulunuyor.
Evet.
Şöyle duşakabin bölümünde antrasit tonu kullanmayı tercih etmişler. El yıkama lavabosu ve klozetin olduğu bölümde de beyaz ton bulunuyor.
Evet, banyomuzda yine sizin de gördüğünüz gibi kullanım alanı geniş, rahat, insanı boğmadan kullanılabilecek vaziyette. Hoşumuza giden bir tasarım oldu burası da bizim için.
Oldukça.
Umarım ki sizler de beğenmişsinizdir.
Evet beğendim. Oldukça kullanışlı, minimalist eve uyan minimalist bir banyo. Loft kata çıkalım hızlıca, ardından diğer eve geçelim istiyorum. Merdivenlerden. Hiçbir yere tutunma ihtiyacı hissetmeden çıkıyorum şu anda. Bu da dikkat ettiğim detaylardan bir tanesi benim.
Evet, aynen. <laughs> Çok doğru. Merdivenin çıkış rahatlığı önemli böyle dar alanlarda.
Burası da loft katı arkadaşlar. Loft katta ayakta duramıyoruz biliyorsunuz zaten. Oturuyoruz. Oturarak yatağımıza yatıyoruz, kalkıyoruz. Ayak tarafında dolaplar bulunuyor. İki tarafta da pencereler görüyoruz. Pencerelerin tasarımını dışarıda da görmüştük. Oldukça şık ve farklı tasarıma sahip pencereler bulunuyor. Şimdi Lena modeli miydi karşı tarafta?
Evet, Lena modelimiz.
Lena'yı da gezelim istiyorum ben.
Lena'yı gezelim, buyurun.
Hadi gelin o tarafa gidelim hızlıca. Lena modelini inceliyoruz şimdi. Fırat Bey. Ne kadar güzel kocaman bir pencere var burada.
Evet, yine burada da yatak odasında da manzara keyfini kaçırmamak için büyük bir pencere tasarladık.
Yatak odası. Evet.
Benzer şeyi mutfakta da yapmıştık diğer projemizde. Yine mutfakta da aynı önemi gösteriyoruz.
Ama bundaki bu pencerede dikkatimi çeken detay ortada herhangi manzarayı kesecek bir parçanın olmaması.
Evet. Aynen, o yüzden bu şekilde iki parçalı değerlendirdik. Açıldığı zaman geniş bir görüş alanı sağlıyor.
Evet, sürgü olmamasının böyle güzel bir avantajı var. Ama sürgü pencerelerinde kendine göre farklı güzel avantajları da var tabii ki.
Orada da içeride bize alan kaybettirmiyor. Onu da mutfakta kullandık zaten.
Aynen öyle.
Mutfakta sürgülü olarak tasarladık doğramamızı. Yine bunlar opsiyonel olarak müşterimizin isteğine göre değiştirilebilecek detaylar.
Evet, içerisine girelim. Şimdi Lena modelinin içindeyiz arkadaşlar. Diğer modelin adı neydi?
Dante.
Dante Lena. Dante Lena.
Evet.
2+1. Lena'yı siz mi anlatırsınız, ben mi anlatayım?
Olur, ben nasıl isterseniz ben başlıyorum o zaman.
Tamamdır.
Burada yine alt kattaki yatak odamızdan başlayalım isterseniz.
Hı hı.
Burada iki kişilik yatağı olan, yatağın altında bazası olan, dolaplarla oldukça geniş saklama alanı oluşturduğumuz ve yatağın doğa manzarasını kaçırmayacağı bir doğraması olan bir odamız. Burada başka söyleyebileceğim bir şey kalmadı benim. En önemlisi yatağımızın bazalı olup kullanım alanının geniş olması. Raflar ve dolaplarla da bu alanı oldukça iyi bir şekilde kullandık. Yine yatak odasının güzel bir manzarası olacak. Penceremizi açtığımızda doğayı izleyebileceğimiz bir alan oluşturduk burada.
Evet,
Tabii gardırobu da buradan tabii ki buyurun.
gardırobu da bir göstermek istiyorum ben. Yatak odalarında, tiny house'larda gardırop en sorduğunuz sorulardan, en fazla sorduğunuz sorulardan birisi oluyor. Bakın burada boydan elbiselerinizi, takım elbiselerinizi koyabileceğiniz dolap mevcut, boy dolabı mevcut. Yan tarafında da saklama alanları devam ediyor. Fazla fazla yatak odasında saklama alanları bulunuyor arkadaşlar. Sürgü kapı vasıtasıyla ayrılıyor diğer alanlardan yatak odası bu şekilde.
Yatak odasını gezdik. Çıkalım şimdi giriş yaptığımız salon kısmına.
Evet. Burada da yine ikili koltuğumuz. Bu istenirse çekyat olarak yatılabilir halde de iki kişinin kalabileceği bir alanda oluşturabilir. Karşıda televizyon ünitemizi koyacağımız bir alanımız var. Burada da küçük bir +1 olan salonumuzu oluşturmuş olduk.
Evet, alanlarınıza göre eşyalar seçmiş olmanız bu evleri ekstra şirin göstermiş.
Evet, aynen kullanılabilir hale getirmiş olduk.
Kullanılabilir göstermiş.
Bu küçük alanda rahat yaşamı nasıl sağlayabiliriz'i oluşturmaya çalıştık.
Evet, aslında eşya koymazsanız tabii ki yine oluşturulabilir ama insanlar o ortamı görmek istiyorlar. O eşyanın konulmuşluğunu görmek istiyorlar.
Evet, kesinlikle. Evet.
Nasıl bir ortam olacak? Çünkü küçük metrekare bizim kültürümüzde bağdaşmayan metrekareler bunlar aslında. Bundan dolayı ne tür bir eşya koyabiliriz? Nasıl bulabiliriz biz küçük koltuğu ya da küçük TV ünitesini diye insanların kafasında bir soru işareti olmuyor değil.
Evet.
Bu şekilde görünce bir şey oluyor.
Aynen. Yerleşim görülünce hakikaten genişmiş, rahat yaşam alanı olabileceğini görmüş oluyorlar.
Kafalarında o soruya cevap bulmuş oluyorlar. Evet.
Yine mutfağımız,
Mutfağımız Dante modelindeki mutfaktan bir tık daha küçük, değil mi?
evet, biraz daha küçük ama burada da yine pişirme alanımız, yıkama alanımız, yine evimizin sol tarafında bulaşık makinamız oldukça kullanışlı.
Önemli. Bulaşık makineleri Gahus Tiny House'da evyenin sol tarafında oluyor.
Evet, aynen.
<laughs>
<laughs> Rahat yerleşim için bu gerekli.
Evet. Üst tarafta da dolaplar mevcut arkadaşlar.
Evet, burada da yine dolaplarımız mevcut.
Ben mutfak dolaplarının rengini çok beğendim.
Evet, teşekkür ederiz. Yani yine opsiyonel renklerimiz ama bizim de en favori kullandığımız renklerden biri.
Bej mi diyoruz?
Cappuccino diye geçiyor.
Cappuccino.
Evet.
Cappuccino daha şık. <laughs> Daha <laughs> tatlı.
Evet, aynen.
Bej değil, cappuccino. Mutfak tezgahının karşı tarafında yine diğer tiny house'da da bu noktada mıydı?
Çamaşır makinesi. Evet, doğrudur. Hı hı.
Sanırım. Orada da olduğu gibi çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi koyulabilecek yerler mevcut. Benim pardon, buzdolabı.
Buzdolabı.
Çamaşır makinesi ve buzdolabı konulabilecek alanlar mevcut arkadaşlar. Benim buzdolabım daha büyük derseniz kendilerine söylemeniz yeterli. Ona göre bir alan oluşturacaklardır.
Evet, aynen, kesinlikle.
Banyoyu da gezelim. Diğer tiny house'la birebir aynı diyebilir miyiz banyo?
Evet, aynen benzer bir banyomuz var.
Bayağı birebir aynı arkadaşlar. Duşakabin bölümünde koyu bir antrasit ton uygulaması yapmışsınız. Benim özellikle duşakabinde koyu renk daha hoşuma gidiyor açık renge göre. Duşakabindeki o iç duvarlar koyu renk olsun. Ben seviyorum.
Evet. Aynen biz
Otel anımsatıyor bana. Otellerde genellikle öyle oluyor.
de evet, aynen biz de seviyoruz. Hem beyazla güzel bir kombinasyon yakalıyor. Duşakabinimizin doğramalarını da bu şekilde siyah çizgili kullandık.
Evet.
O da estetik bir görünüş kattı projemize.
Güzel bir uyum olmuş.
Evet.
Loft kata çıkalım.
Tabii ki, buyurun.
Yine ben tek başıma çıkıyorum sanırım loft kata.
Evet, aynen.
Bu detaylar da hoşuma gitti. Güzel olmuş.
O da biraz daha sıcak hale getirdiğimiz detaylardan biri galiba.
Evet, beyaza ahşap tonlar ekleyince, ahşabın direkt kendisini ekleyince çok hoş oluyor.
<laughs> Evet.
Loft kattayım arkadaşlar. Yine diğer tiny house'da olduğu gibi artık loft katlara aşinasınız siz de. Çok fazla anlatmak istemiyorum. İki kişilik bir yatak ve pencereler bulunuyor. Ayak tarafında da saklama alanları mevcut. Böyle bakın, içerisinde raflar da bulunuyor. Işık açma kapama düğmesi ve priz de mevcut loft katta. Böyle ayakta durulabilen değil de oturulabilen yüksekliğe sahip bir loft kat. Spot aydınlatmalarda dikkatimi çekti, hoşuma gitti. Şu anda fuarda olduğumuzdan dolayı böyle kataloglar da var arkadaşlar. Bunları da görün istedim. En son Lena modelini dolaştık. Burada bir de Odin mi diyoruz?
Evet, Odin alternatif olarak.
Odin modeli. Şu anda fuarda yok kendisi ama Odin'i ve diğer modelleri de görmek isterseniz Bursa'ya Gahus Tiny House'un üretim yerine gidebilirsiniz. Bursa'da neredeyiz?
Bursa'nın Nilüfer ilçesinde Ürünlü Mahallesi'nde fabrikamız var.
Nilüfer. Nilüfer güzeldir.
Evet. Ürünlü Mahallesi'nde bir fabrikamız var. Üretimimizi orada yapıyoruz.
Geldiklerinde bu ürünleri görebilirler değil mi?
Evet, tabii ki görebilirler. Farklı renk alternatifleriyle oradaki ürünlerimizi görebilecekler.
Termin süresini öğrenebilir miyiz?
Termin süremiz 6 ile 8 hafta arasında değişiyor. Şu anda yoğunluktan dolayı 8 haftadan önce süre veremiyorum. Ama 8 hafta içerisinde sözleşme tarihinden itibaren teslim ediyoruz ürünlerimizi.
Harika. Ben yaza yetişmek istiyorum, Tiny House'um olsun yazın diyorsanız Gahus Tiny House'u ziyaret edin derim arkadaşlar. Bursa Nilüfer'de ziyaret ettikten sonra da güzel bir Nilüfer gezisi yaparsınız.
İskender yenilebilir.
Evet, İskender yenilebilir. Ben de tam restoran şeyi alacaktım sizden, önerisi alacaktım.
Evet.
Siz İskender dediniz.
Aynen. İskender'i tavsiye ederiz Bursa'mıza gelmişken.
Bugünlük de bizden bu kadardı arkadaşlar. Bugün de yeni bir firmayla karşınıza geldim. Gahus Tiny House. Özellikle firmaları merak eden, özellikle bugün acaba bu hafta hangi firmayı bize gösterecek, hangi firmayı bize katacak diye takip eden izleyicilerim var biliyorum. Bundan dolayı yeni bir firmayla daha karşınıza geldiğimden dolayı çok mutlu oldum ben. Bir sonraki keşiflerimde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada kameraman arkadaşım hatırlattı bana hemen Gahus Tiny House'a ulaşabileceğiniz